1989 Erzurum doğumluyum. Ben biraz daha geriden almayı severim. Amerika'da yüksek lisansımı bilgisayar alanında, bilgisayar mühendisliği alanında tamamladıktan sonra önce ticarete atıldım. Yurt dışından makine ithalatı yaptım bir süre sonra. Ondan sonra kargo firmalarındaki aksaklığı görüp GrakGrak Kargo'yu kurup işimize başladık. GrakGrak Cargo aslında insanların senelerce kullandığı gayri resmi bir kargo sisteminin ticarileşmiş hali. Hepimizin annesi, babası veya kendisi ister otobüslerle, ister bir şehirden diğer şehre giden arkadaşlarına, akrabalarına belli koliler, kargolar vermiştir. Biz bunun tamamen ticarileşmiş haliyiz. Peer to peer kargo işi yapıyoruz. Yani siz Ankara'dan İstanbul'a gidiyorsanız ve benim de Ankara'dan İstanbul'a kargom varsa uygulama üzerinden birbirimizi bulup eşleşip size kargomu veriyorum. Siz de kargomu götürüp teslim ediyorsunuz. Benim bundan çıkarım hızlı ve daha uygun fiyatla göndermem. Sizin çıkarınız ise para kazanmanız ve seyahat masraflarınızı düşürmeniz. Hele ki günümüzü düşündüğümüzde ister akaryakıt fiyatları olsun, ister bilet fiyatları olsun, özellikle öğrencilerin seyahat etmeleri neredeyse imkansız hale geldi. Şimdi öğrencilerin arabaları da olmadığı için araba paylaşım ekonomisini de kullanamıyorlar. Bu yüzden biz bir alternatif çıkartalım dedik. Şu ana kadar 25 bin kullanıcıya ulaştık. Bunun yaklaşık olarak %88'i 18-28 yaş arası üniversite öğrencileri. Aktif olarak kullanıyorlar şu an. Zirve bizim için çok verimli geçti. Hem Justwork'te yaptıkları için burada 3-4 firmayla ben ayaküstü işbirliği anlaşmasını yaptım. Allah nasip ederse ay sonuna kadar anlaşmaları imzalamış oluruz. Bununla beraber sizlere çok teşekkür ediyorum bu zirve için. Yatırımımızı da aldık. Ay sonunda onun da imzaları atılmış olur. Bununla birlikte bir ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. 5-8 Ocak'ta Las Vegas'ta düzenlenecek olan CES fuarına GrakGrak Cargo olarak katılıyoruz. Gelen herkesi standımıza bekleriz.